Bir belediyeyiz. Yani çok fazla bir geçmişimiz söz konusu değil ama özellikle 90'lardan sonra çok hızlı büyümüş. Akbük hem İzmir Adnan Menderes Havaalanı'na hem de Bodrum Havaalanı'na çok yakın bir mesafede. 1-1,5 saatlik uzakta bir mesafede. Tarihimiz noktasında işte Didima, Apollon, Miletos, onlar zenginliklerimiz içerisinde.
Evet. Bu arada Kuşini Mağarası'ndan da bahsedelim.
Evet, o da bizim doğal bir mağaramız.
Orası da çok ilginçti. Evet. Başkanım bu arada biz tekne gezisine çıktık. İnanılmaz güzel koylara.
Koylar var.
Onlardan da bir bahsedelim isterseniz.
Koylarımız gerçekten güzeldir. Günübirlik turlar içerisinde bizim liman bölgesinden tekne turları kalkar.
Evet.
Vatandaşlarımız işte sabah 8-10 gibi yola çıkarlar. Akşamın 5'in 6'sına kadar bütün o koyları gezerler. Gerçekten hiçbir suni el değmemiş, tamamıyla doğal. Hem denizin temizliği hem o doğal yapısının bozulmaması hem o yeşili gerçekten defalarca çıktı.
Evet, siz de çıktığınız oluyor mu? Zaman <laughs> bulabiliyor musunuz onu?
Zamanı buluyoruz.
Evet.
Yani tabii belediyecilik zor zanaat. Ancak kendimize zaman ayıramaz isek yeteri kadar iş hayatında, bu hayatın kuralıdır, iş hayatında başarılı olamayız.
Evet.
Biz de ara sıra gidiyoruz, mutlaka gidiyoruz.
Başkanım buradan son olarak ben şunu belirtmek istiyorum. Şu anki bulunduğumuz mekan Ufuk Hillside'e bize tahsis ettikleri mekana teşekkür ediyorum onlara.
Evet.
Hakikaten bu sohbeti gerçekleştirdik.
Biz de teşekkür ederiz. Ufuk Hillside, Ufuk Beton gerçekten izleyenler belki görecektir. Zor bir bölgede bu imalatı gerçekleştiler ama gerçekten manzarası itibariyle, doğası itibariyle güzel. Kendileri de bize burada bu sohbeti yapma imkanı, bu çekimi yapma imkanı sundukları için de Ufuk Beton'a da ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz.
Ben de ekibim adına sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri günlerce ağırladınız. İnşallah önümüzdeki senelerde yine bir araya geliriz. Çok sağ olun efendim.
Ama iyi olur.
Teşekkür ederiz.
Daha farklı bir Akbük'le sizi karşılayacağız diye düşünüyoruz.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Oldu, sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sevgili Show Türk izleyenleri, Didim Akbük'te bulunan Caprice Gold'da sizler için görüntüler çekip yetkililerden bilgiler aldık. Sevgili Bizim İnsanımız izleyenleri, Akbük'te bulunan Caprice Gold Oteli'ndeyiz. Sizler için röportajlar yapıp görüntüler çekeceğiz. Merhabalar Fatih Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür. Sizlerle birlikte oteli tanıtmaya çalışacağız. Caprice Gold'u.
Memnuniyetle.
Bunu seyircilerimizle paylaşacağız.
Tabii ki. Tabii ki. Buyurun.
Give me that chance, baby, chance.
Your eyes kill my soul. Gotta get to know that But I guess you know that.
Evet Fatih Bey, otelimizden hemen bahsedebilir misiniz? Ne gibi hizmetler var, neler yapıyorsunuz? Kısaca tanımlamak gerekirse.
Tabii ki. Tesisimiz en büyük özelliği <clears throat> alkollü içki satışımız ve ikramımız yok. Baylara ve bayanlara ayrı sosyal alanlar sunuyoruz. Ve biz bunu dünyada ve Türkiye'de ilk işletmeye alan kuruluşuz. Bir öncüyüz. Öyle iyi bir şeye başlamışız ki şu anda bizim yolumuzdan gelen 44 tane tesis daha var. Tesisimizin bir diğer özelliği gene dünyada ilk olan bir uygulama, 24 saat açık büfemiz var. Tesisimizin en büyük özelliklerinden biri de deniz kaplıcası özelliği. Bu konuda da ciddi araştırmalar yaptık. Ciddi danışmanlar tuttuk İstanbul Üniversitesi'nden.
Evet. Tabii bu deniz suyundan yapılan.
Kesinlikle deniz suyundan ve mineral değeri Türkiye ortalamasının 15,5 katı yoğun minerale sahip.
Evet.
Son bir yıllık doluluğumuz 630 bin kişi gecelemesi civarında.
Evet. İyi bir rakam bu ya yani.
Türkiye ortalamasında daha iyi bir ortalama olduğunu zannetmiyorum. Yani böyle tek tesisten bu kadar geceleme, bu bizim hem çok iyi bir hizmet verdiğimizi gösteriyor ve müşteri memnuniyetinin yüksek olduğunu gösteriyor. Burası erkeklere ait bir yüzme havuzu. İki havuzumuz var, çocuklar için olan ve yetişkinler için olan. Çocuklar için olan da kaydırağımız var.
Evet.
Bunun dışında başta da bahsettiğim gibi bayanlara da ayrı bir sosyal imkan sunuyoruz.
Evet.
Onlara da <clears throat> denize giremedikleri için rahatlıkla büyük bir havuz yaptık.
Evet. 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 Kendi aralarında bayanlara özel, evet.
Kesinlikle bayanlara özel ve içeriye bayan personelle birlikte işte 5-6 yaştan büyük erkek çocuğu dahi almıyoruz.
Evet. Bayan personeliyle birlikte. Evet. Evet.
Oraya görüntü alabilecek hiçbir cihaz dahi almıyoruz ki bayanlarımız olabildiğince rahat tatil yapsınlar. Amfiteyatromuz 1200 kişilik. Bu da tatil otelleri içerisinde en büyük amfiteyatroya sahip tesis.
Evet.
Çünkü tatil otelleri bu kadar büyük alan ayırmazlar ama biz müşterimizin neredeyse 24 saat kesintisiz eğlenceye sahip olabilmesi için her türlü imkanı sunuyoruz.
Evet. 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 Bir de her kesimden insanlar geliyor. Yani yabancısı, yerlisi, herkese açık yani bu Mevlana gibi. Ne olursan ol gel gibi.
Kesinlikle tesisimizde işte alkollü içeceğin olmaması ve bayanlara erkeklere ayrı havuzlar, sosyal imkanlar sunuyor olmamız sadece belli bir kesime hitap ediyor olmamız anlamına gelmiyor.
Evet.
Bu şekilde bir hizmeti tercih eden her kesimden insan var.
Evet.
Ve biz herkesi tabii ki tesisimize ağırlıyoruz.
Evet.
Normal şartlarda bu otelde 475 kişiyle bu tesisi çevirebilecekken şu anda tesisimizde 583, yanlış olmasın son baktığımda öyle bir rakam hatırlıyorum.
Evet.
583 kişi çalışıyor.
Çok iyi bir rakam aslında otelin kalan müşteri sayısına göre yani.
Kesinlikle bu hem İstanbul otelimizin elemanlarını hani 2 yıl sonra açacak olsak bile şimdiden yetiştiriyor olmamız. Çünkü kapris kültürü ayrı bir kültür.
Fatih Bey, bu arada mavi bayrak, onu bir açıklayabilir misiniz? Sizin otele özel olarak verilmiş bir şey herhalde. Her otele verilmiyor bu sanıyorum.
Evet, yani aslında koya verilen bir özellik.
Evet.
Biz de bu koya gayet iyi bakıyoruz. Akbük'ün en büyük özelliği oksijeni en bol yerlerden biri.
Evet.
Ama kesinlikle evet ve bu manada Akbük'e yurt dışından çok ciddi rağbet var.
Özellikle astım hastalığına da çok iyi geliyormuş. Duydum. Fatih Bey, şu an bulunduğumuz yer plajlar, Kapris Gold'un. Burayı bir anlatabilir misiniz?
Evet.
Buranın özelliği nedir?
Buranın özelliği gene öyle zannediyorum ki Kapris'le birlikte doğan bir özellik. Ciddi güzellikte olan bir plajımız var ve bu plaj doğal seferi olarak üçe ayrılmış durumda.
Evet, bir isterseniz anlatalım.
Erkekler plajı var sağ tarafımızda.
Evet.
Sol tarafımızda aile plajı var. Onun da yanında şu yeşilliklerle ayrılmış bayanlar plajımız var.
Evet.
Burası tam bir demokrasiyi gösteriyor.
Evet.
İsteyen istediği yerde kalabiliyor. Sadece erkekler arasında kalmak isteyen sağdaki plajı kullanıyor.
Evet.
Ailesiyle birlikte karışık kullanmak isteyen soldaki plajda. Sadece bayanlar için ayırdığımız bayanların kullanmak istediği en soldaki tarafta denize girebiliyorlar rahatlıkla, güneşlenebiliyorlar.
Evet. Evet. Bu arada denize baktığımız anda hakikaten kumu, denizin temiz olması, hatta balıklarla birlikte yüzme imkanı var burada.
Evet.
Öyle diyebiliriz herhalde. Bir de ben karşıda su sporları ile ilgili bir tesis görüyorum. Yani size ait olan bir işletme herhalde.
Evet,
Evet.
su sporları olarak ciddi aktivitelerimiz var. Çoğu tesiste bulunmayan adette, çünkü müşteri sayımız fazla.
Evet. Evet. Evet.
İşte jet ski olsun, muz olsun, deniz bisikleti olsun, özel sürat tekneleri olsun. Talebe göre hizmet veriyoruz.
Kapris müşterileri için gezi teknesi var burada. Onu da anlatalım.
Evet.
Günlük mü oluyor bu genel olarak?
Günlük oluyor.
Evet.
Hatta bazı günler günde iki sefer olabiliyor. Çok güzel koylarımız var. Oralara seferler düzenleniyor. Açık denizde yüzmek isteyenler için güzel bir imkan.
Ayrıca gene bayanları unutmadık. Bayanlara özel turlar yapıyoruz.
Evet. Sırf bayanlar kendi aralarında, evet.
Evet, açık denizde yüzmenin keyfini de bu şekilde elde etmiş olabiliyorlar.
Yan tarafta da oteller var ama ne kadar amacına uygun yapıldı veya çalışıyor mu bunlardan?
Şimdi biz Kapris'i hazır bir tesis olarak bünyemize kattık. Burası turizme kazandırıldığı zaman şu yanda gördüğümüz oteller de boş idi.
Evet.
Kapris gibi. O zaman Fadıl Bey bu tesisi Türk turizmine kazandırdı. 2011'e 3 ay kala bir zamanda ne acıdır ki yandaki tesisler halen boş ve halen